Hatır şey yaparsınız zaten ya. Tahmin etmişsinizdir yani.
Etmem mi canım?
Bak hemen koşa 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 baba.
Ah yakaladım ya.
Oğlum o taş...
Vallahi yakaladım ya.
Oğlum o adam taşıyıcı, siz ne yapıyorsunuz?
Şerefsiz.
Adam taşıyıcı zaten.
O zaman inelim biz, tamam.
<clears throat>
Ya oğlum bin şuna ya. Ya bak.
Aynen biz öbür arabayla gidelim.
Yok buna binecekmişiz ya.
Hepimiz mi?
İsmail gel.
Aynen. Bize de van diyor.
Evet evet gel. Ön boş İso. Öne otur.
Gidecek o şimdi bak.
Transporter filmi aklıma geldi bak.
Gökhan bakalım bundan neler yapabileceksin Gökhan.
Ya sen rahat ol. Vereyim mi yanı şurada?
Ver.
Ver bakayım.
Geliyor.
Üf.
Ah be.
Bilemedim.
Üf.
Olmadı olmadı olmadı.
Neler yapamıyorsun Gökhan?
El freni,
Neler yapamıyorsun ya? Adamsın.
el freni benim arabadaki gibi tutmuyormuş aga. El freni biraz daha abanacağız.
Üf.
Evet.
Üf.
Of of.
Azıcık da motor güçlü olsa neler yapacağım da.
Gökhan şu gruptan bizi arasana.
Yalnız
Seni görmek istiyorum. Gruptan ara bizi, şöyle koy ekrana.
sağa döneceksin aga. Kaçırdı. Neyse. Öyle değil.
Yani döneriz ya.
Camlar filmliymiş ha.
Çekmiyor.
Sağdan gitseydin yokuşa çıkmayacak.
Ver yanı.
He? Hadi bakalım.
Aa,
Aha.
Aa, hadi.
Maskeleri takın.
Hadi.
takın maskelere.
Ta başlıyorum.
Başlayın.
Başla. Beyler siper alın bence. O ölecek ama. İso öleceğim birazdan kanka.
Biz ölmeyiz kardeş.
Bu pompalıyla sıkıyor.
Solda var bir tane, dikkat et İsmail.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öldün.
Ölmeyin lan.
Öldü.
Pompalıyla sıktı şeref. Geliyorum, geliyorum.
Aa!
Ne oldu lan?
Sen ne yapıyorsun lan oradan aşağı çatıdan uçuyorsun.
Lan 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 lan. Lan oğlum saklansan. Ya nereye saklanıyorsun?
Öldü.
Siper aldığı yere bak adamın ya.
Ne güzel öldük ya. <laughs>
Aga saçma sapan yere siper almaya çalıştı ya. Murat öldü gösteriyor.
Neyse umarım ben mi öldüm gösteriyorum. Ne alakası
Evet.
<laughs>
Vallahi Murat öldü diyor.
Restart.
Hiç alakası yok.
Bas restart'a bas.
Hadi lan bir kişi daha bassın.
Hangisi lan? Restart hangisi ya? Değil.
R2 lan.
Murat ne kadar cahilsin ya.
Vallahi ne bileyim işte biraz öyleyim ya.
Full cahil. Full cahil.
Umarım Gökhan'ın araba kullandığı yerden başlarız.
İnşallah.
<laughs>
Evet.
Oha.
Hakikaten.
Yeah! İşte bu.
Ya oğlum
Uçur bizi Gökhan.
o kadar şey yaptım ya. <laughs> Kastım kendimi az önce.
Aynı şeyleri bir daha mı yapacağım?
Yani nasıl yapayım ben şimdi aynı şeyleri bir daha ya?
O zaman Murat yapsın. Takla atalım.
<laughs>
Bazukayla gidiyorum.
Baba nasıl at köpek, aç köpeklere bak köpeklere.
Vallahi ben kullandım.
Aç köpek gibisiniz yemin ediyorum.
Ben arkaya koştum lan direkt.
Kesin öyledir.
Ulan manyak önümden giden bendim.
Kanka şöyle şeyler de hiç inandırıcı gelmiyor bana biliyor musun? Hiç inanasım gelmiyor sana yani.
Bak
Ben inanıyorum Gökhan'cığım.
oğlum
Gökhan ben sana inanıyorum kardeşim.
önümden giden bendim direkt arkaya koştum lan.
Ya şey diyor, doğruysa bile yalan diyor
Benim önüm.
<laughs> Yani.
ya.
<laughs> Ya.
Gökhan senin gibi kullanamıyorum kanka ama kusura bakmıyorsun değil mi?
Bak
Ben şahsen şu an hiç zevk almıyorum yani.
Ben de ne yalan söyleyeyim.
ver yanı bak buradan dönerken. Oğlum ileriden ileriden.
Düz <laughs> indi.
Ya.
Küstüm ama. <laughs> Lan bırakmayın beni.
Kim bindi lan?
<laughs>
Direksiyona kim geçti?
Kendi gidiyor.
Ben oğlum.
Ana yana oturdum. Ben arkaya oturmak istiyordum ya.
Şu arkada Ömer'in yanındaki kim?
Arkadayım.
Arkadaki? Gökhan sen
İsmail mi
Ben
misin?
kullanıyor?
Aha, bana ver.
L1'e bassana Gökhan. Nişan almaya bassana Gökhan. Ya kapıdan dışarı sarkmıyor ya. Ah. İsmail kullanıyor değil mi? Belli.
Ha.
İso dur Murat geçsin aga. <laughs> Dur Murat geçsin.
hadi beyler maskeleri takın.
Gelmedi ki bana.
Uf. Ay.
İn lan.
Beyler duvarın arkasına geçelim hala. Ya arabaya bak ya.
Bana da vurdu. Bana da vurdu.
<laughs>
Gülme komşuya gelir başına diye boşuna dememişler.
Gökhan inşallah ölürsün.
Gençler yukarı çıkılıyor mu lan? Aha.
Bilmiyorum.
Evet. Ben oradan <laughs> düştüm ama.
Çıkılıyor al. Allah belanı.
Oradan düştüm. Az önce oradan düştüm ben. Oradaydım.
Ah ah. Oğlum neredesiniz siz ya?
Nasıl neredesiniz lan? Çatışıyoruz işte.
Nerede çatışıyorsunuz?
Aga görmüyor musun beni karşındayım?
Aga karşıda adam var bir tane.
Oha nereden sıkıyor la bu? Nereden sıkıyor bu?
Arkadan sıkıyorlar lan. Oğlum arkadan biri sıkıyor.
Hangi arkadan ya? Çatıya matıya bakın.
Allah Allah.
Oğlum çok canım gitti la benim.
Yemek ye yemek.
Neydi? Sinek yedim Gökhan.
Sinek sinek ha sinek.
Oha. Aga oradaki çok pis çakıyor. İso full canımı götürdü bir kere de.
Pompalı vardır onda.
Çok uzak ama ya.
Aga pompalı değil, uzak mesafeden. Keskin nişancı falan o ya.
Aldım ben bir tane adam ama. Sanırım bayağı azaldı ya.
Oğlum
Neredeler? Ta karşıda.
bak şurada yakında bir tane görünüyor ha. Aramızda hepimizin arası.
Lan çık lan.
Gökhan.
Lan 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 ölüyorum. Ölüyorum.
Ölme Gökhan.
Aman acı. Hakkımız yok galiba.
Evet bitti. Bekle. Sinek bir şeyler atıştırayım.
Kim öldü ki başka?
Ben öldüm.
Aga şurada bir tane kırmızı görünüyor. Nerede bu ya?
Aga şurada 2-3
Şu çatıya
Of bana biri çaktı ha. Bana iyi çaktı.
Öldü mü?
Yok hayır da. Nereden çaktı görmedim.
Aman bir kişi daha gitti.
Tamam birini de aldım ama yanımızda bir tane görünüyor.
body armor.
Şu üçümüzün olduğu yerde yanımızda.
Allah Allah.
Evet ya.
Çok yakında biri var.
Dur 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 dur.
Aa, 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 aa.
Murat kaç, Murat kaç.
Oğlum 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 ah.
Öldü.
Aga o arada bir yerdeymiş o. Ben onu görene kadar.
Nerede o? Aga bana da çok pis çaktı bir tanesi oradan ya. Karşıda keskin nişancım var. Ne var? Aga çatıya çıkan keskin nişancıyla sıkabiliyorsa o karşıdaki 3 tane sıksın ya. Onlar çok pis vuruyor. R2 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 R2.
Çelik yelek almadık bak.
Çelik yelek şeyde inventörde yok mu?
Ben kullanmıştım onların hepsini.
Hmm.
Abi ta buradan başlatıyor ya.
R3 L3 yapıyor. Murat hadi kullan lan. Seni görelim biraz.
Kardeşim ne haddime ya.
Hadi seni göreceğiz oğlum. Herkesi izledik.
Baş, aç köpekler. Hadi. Hadi.
Kim bindi lan? Kim lan bu? Platin oyuncu.
Gel yanıma gel.
Ay.
Niye kapatıyorsun oğlum? Hava, hava gelsin azıcık. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Taş mı atıyorsun dışarı? Ne yapıyorsun? Oo. Oo.
Bak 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 nasıl refüjden nasıl
Oğlum var ya.
Gökhan'cığım.
gidiyor adam ya. Hani böyle kaykayla demirden kayarsın ya, adam refüjde kaydı öyle.
<laughs> Gökhan gördün değil mi? Gökhan bu da senin için kardeşim bak.
Adamsın, adamsın.
Lan kimse yanılmıyorsa ki. Yanlayarak makasa girecektim ha.
Sen düz git de.
Yaşa be.
Anlamak sıkıyorsun.
Ah be.
Yürü be.
<laughs>
Hadi oraya araba var.
Toparlayamadı. Kontrayı yapamadı aga.
<coughs>
Bak ileride keskin bir viraj var sağa. Bak.
Öf öf.
Oo. Vallahi direği yaladı geçti tampona ha. Ya eski BMW'ci olduğunu belli ediyor adam ya. Görüyor musun? Bak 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 bak. Öyle Chevrolet'le Honda'yla falan belli belli oluyor yani.
Kardeşim sen şimdi asıl son gösterimi gör bak.
<laughs>
Bak bak iyi izle bak. Bak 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 bak.
Oy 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 oy.
Yapamadım.
Ah. <laughs> Niye gidiyorsun oğlum?
Arkadan inebiliyorsunuz mu lan?
Bekleyin, sıkmayın, bekleyin. Ya sıkmayın yol ortasında ya. Yol ortasında sıkmayın oğlum. Arabalar geliyor çarpıyor.
Ben de pompalıyım da alacağım bu defa, bakayım ne oldu. Yakın mesafeden pompalı mı buldum
Oha! Oha oha oha! Oğlum dibime gelmiş lan adam.
<laughs> Ah.
Ulan Murat.
Oğlum silahlar çok etkili ya.
Aga oha oha. Aga adamların silahları hakikaten nasıl bir silahsa artık.
Oha lan.
Lan kim vuruyor beni?
Aga adamların çelik yelekleri de çok sağlam ya. Tepede birisi vardı.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Sakin olun. Adamların analarına sövüyor sanki ya. Alt tarafı öldüreceğiz.
Vallahi ölmüyorlar ya.
Böyle acele etmeyin.
Sen ölmedin mi lan?
Aga şu arada bak, şu arada bizim hani yanımızda bir kırmızı var ya. Arada bir yerde onu bomba falan mı atsak şuraya, ne yapsak ya? Nereye atalım?
Aga şurayı bir temizleyelim de bize yakın olana bakarız sonra.
Öl ulan artık. Öl ulan. Aga AWP ile 3 tane sıkıyorum herife. Hala kalkıyor ya.
Lan lan.
Aga acele etmeyin. Dur şurada birisi var.
Etmiyordum aga. Orada duruyordum. Birisi beni nereden gördüyse gördü gene.
Aa, ikinciye mi öldük?
Evet.
Hmm.
Of.
Gene başladık ya.
Ben Gökhan'ın geride duracağım.
İsmail.
Hı.
Minivanı sen kullan aga. Bu sefer yapacağız. Şey değişmiş oluyoruz yani. Ne o? Rol.
Ne diyor R2?
R2.
He.
P2 bastım.
Ulan yelek alıyordum ya. Yine alamadım.
Oğlum bir saattir ekran duruyor. Altına alacaksınız.
Başka bir şey değil.
Ben böyle
Bence Gökhan arabayı sürmediği için biz geçemiyor.
<laughs>
Ben böyle görev görmedim.
Ben niye havai fişekle başlıyorum ya?
Bozuk o.
Havai
Havai fişeğin ucu renkli renkli oluyor hacı.
Lan Allah Allah, ben arkaya gittim gene şoför kabinine bindim.
İyi, getir hadi getir.
Hadi Murat doğru düzgün adam akıllı git bir an önce başlayalım şu işi bitirelim. Sıkmaya başladı artık.
Acele etmeyelim ya. Acele edince ölüyoruz hemen.
Acele etmeyin bak yukarı İsmail sen de yukarı gel aga. AWP'lerle bayağı adam temizleyebiliriz yukarıdan.
Aşağıdan ben aşağıdan da temizledim 2-3 tane.
Karşıdakileri falan uzak kalıyor ya. Ha, iyi tamam. Acele etmeyin aga.
Aşağı yukarıdan şey çok zor oluyor. Aşağıdakileri yakalayamıyorum.
Hadi bu sefer hallediyoruz. Hadi. Niye bununla gidiyoruz ki? Normal bir arabayla gitsek ya. Benim arabayla gitsek ya.
Bence de ama.
Ama bizim araba yok değil mi orada? Benim araba yok değil mi orada? Bunu yapmayaydın iyiydi.
Bakalım bunu.
Oğlum
Şekil bir araba yalnız ha.
koysak daha hızlı gideriz ya.
Bir olsa A takımının şeyi gibi.
Ay ananı sikeyim.
Yapamıyorum Murat. Yapma bırak. Zorlama ya.
Beyler karşıya geçin önce. Herkes geçtikten sonra başlayalım sıkmaya.
Aha şunu alın lan. Aklımı aldı.
Sen niye vurmadın ona?
Oğlum hadi önce arkaya dikkat et arkaya.
Dipçiyi çaktı yalnız ama.
O da bak.
Aga arkada biri var görünüyor. Ama kimse yok.
Benim açımda değil. Şu konteynerin arkasında.
Ben de göremiyorum aga.
Aha bana sıkıyor la adam.
Oğlum
Tamam artık yok.
Tamam aldım.
Artık yok.
bakıyorum buradan göremedim de.
Hava da kararacak.
Ya nasıl vuruyorsun? Oradan buraya nasıl vuruyorsun?
Neredeler ya? Göster bakayım bana.
Aga çatıda dikkat et. Adam sadece kolunu çıkartarak vuruyor bir de beni ya.
Artık vuramayacak.
Oha! <clears throat> Abi çok iyi ateş ediyorlar lan.
Vallahi biz de çok iyi ateş ediyoruz bence.
Emin misin?
Aga attığımı vuruyorum şu an. Ana öldü mü lan biri?
Hmm,
Kim?
ben.
Tamam ben bayağı temizledik ama.
Acele etmeyin. Yavaş yavaş. Lan nereden sıkıyor? Tamam gördüm. Ortaya çıkıyor. Ya ananın... Aga adam kolunu çıkartarak nasıl öyle ateş edebilir ki ya?
Oğlum biri öldü.
Ben öldüm.
Adamların ya arka tarafta giriş var galiba ya. Oradan da mı girsek acaba ya?